Selam. Bugün size bir yazar ve iki kitabından bahsedeceğim. Geçtiğimiz günlerde hayatımda ilk defa bir lansmana davet edildim. Bir kitap yeni çıkıyor, yazar bunu tanıtıyor, bir moderatör var, sorular soruluyor, söyleşiler yapılıyor ve ben oradayım. Yani benim için oldukça heyecan vericiydi açıkçası. Burada yaptığım işin geldiği boyutu biraz anladım. Bir yandan da gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü yazar da oldukça genç, oldukça heyecanlı, baya böyle tatlı, samimi bir ortam vardı. Moderatör bizim Gizem Olcay'dı vesaire. Baya eğlenceli bir ortam vardı. O gün hatta ben bir vlog çektim ama gerçekten çekimlerim o kadar kötü olmuş ki hayatı yaşamaktan böyle vlog çekmeye çok vakit bulamıyorum. Ve o kadar eğlendiğim bir günde çok iyi içerikler çıkaramamışım. Dolayısıyla vlog olarak bunu paylaşamıyorum. Yazarın iki kitabının ikisini de böyle imzalı bir şekilde de alma fırsatı buldum. İki kitabı lansmandan sonra bir heyecanla oturdum okudum. İkisini okumam toplam dört günümü falan aldı. Şu Yıldızlar Arası Dinlenme Tesisi mesela yaklaşık üç yüz yirmi sayfalık bir kitap. Bir buçuk günde bitirdim. Yine aynı şekilde Deve Kuşu Oteli'ni de bir gün duruşma beklerken başlayıp bitirdim. Dolayısıyla benim böyle okuma hızımı inanılmaz artıran, hayattan aldığım keyfi artıran, özellikle kış aylarını hiç sevmeyen bir insan olarak Ekim sonu ve Kasım başında okudum ben bu kitapları. O dönemimi de gerçekten renklendiren kitaplar oldu. Dolayısıyla burada size anlatmak istedim. Şu an sesimden anladığınız üzere yer yer hastalıklar olsun, işte şehir dışına çıkmam gereken durumlar olsun, çeşitli haller yaşadığım için bu videoyu birazcık geciktirmiş oldum aslında okuduğum tarihlere göre. Ama her şey beynimde oldukça taze ve size bu iki kitabı gayet eksiksiz bir şekilde anlatabileceğimi düşünüyorum. Öncelikle yazardan bahsetmek istiyorum. Yazar bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde mimarlık okuyan bir kız. Bu genç yaşında iki tane kitap yazmış olmanın verdiği heyecanı ve aynı zamanda kitaplara verdiği değeri ben yazarda çok ciddi ölçüde gördüm. Hani böyle konuşurken bir şey sorduğunuzda ya da lansmanda işte ona gösterilen ilginin karşısında çok tatlıydı. Bir yandan böyle hafif bir utanmayla beraber yaptığı şeyden gerçekten keyif aldığını gördüm. Ve bu beni çok heyecanlandırdı. Çünkü çok ciddi içerikler okumaya ben de açıkçası hem mesleğim gereği hem okuduğum kitaplar gereği çok alışmış durumdayım. Ve kış aylarında kendimi gerçekten enerjisiz hissettiğim şu dönemde biraz olsun beni hızlandırabilecek, hayattan aldığım keyfi artırabilecek, bir yandan da böyle mizahi içeriğiyle de yer yer güldürebilecek iki kitap okuduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bahsedeceğim ilk kitap yazarın da ilk kitabı olan Yıldızlar Arası Dinlenme Tesisi. Ben bu kitabı daha yeni okudum ve aslında okumaya başlarken şunu düşünmüştüm. Hem yazarın ilk kitabı hem üç yüz yirmi sayfa, bir şeye odaklanamayacağımı düşündüğüm bir dönemdeyim vesaire. Bir yandan çok ağır metinlerde okuyorum. Bir sürü şey var kafamda ve odaklanamayacağımı düşünürken üç yüz yirmi sayfayı bir buçuk iki günde birdenbire bitirdiğimi fark ettim. Ve kitabı bitirdiğimde bende şöyle bir his oluştu. Sanki kitap okumamıştım da çok tatlı bir film izlemiştim. Bu kitapta aslında Yani ne anlatsam size belki şu anda komik gelecek. Zaten kitabın başından sonuna kadar her şey inanılmaz bir mizahla böyle bütünlenmiş ve aslında hep kendimizden bir şeyler bulabileceğimiz, işte bir uzaylıya çay içirmeye çalışan bir anne mi dersiniz, NASA'ya karşı savaşan mahalleli bazı insanlar vesaire, oldukça absürt duyulan fakat kitabın içindeyken de gayet keyifle okuduğunuz ve çok da sorgulamadığınız bir olay örgüsü mevcut. Kitabın hikayesi ise şöyle. Ana karakterimiz Fulya'nın babası esnaf, bir peynirci dükkanları var. Bir yandan babasına yardımcı oluyor, bir yandan da kurumsalda çalışıyor. Ailesiyle birlikte yaşıyor. Aslında oldukça bizden bir karakter. İşte yöneticisine aşık vesaire, böyle kendi içinde küçük küçük heyecanlar taşıyan, hayattan çok da bir beklentisi olmayan, E, fakat iç dünyasında mizah duygusu çok kuvvetli. Böyle iç diyaloglarında sizi çok eğlendirebilen tatlı bir karakter. Fulya bir gün eve doğru giderken evin yanındaki boş arazide ilginç bir cihaz görüyor ve cihaza baktığında bunun bir uzay mekiği olduğunu görüyor. Sonrasında gerçekten uzay mekiğinin içindeki uzaylıyla tanışıp ilginç bir maceraya atılıyor. Fulya'nın yakın arkadaşı Melek, benim aslında böyle en çok gerçekten özdeşleşebildiğim karakter oydu kitaptaki. Her ne kadar Fulya'nın böyle ana karakter olması sebebiyle Melek her ne kadar yan karakter olarak kalsa, çok böyle tipleme tadında kalmış olsa da Melek benim bir tık daha gerçekten özdeşleşebildiğim, uzaylıya sonradan böyle oje sürdürmeler olsun, işte giysi ütületmeler olsun, <laughs> uzaylıya çeşitli işlerini yaptıran, kendi kendine takılan bir kızcağız. Her neyse. E, Fulya'nın uzaylıyla tanışmasının ardından uzaylıyı kurtarma çalışmaları başlıyor. Uzay mekiğinin yakıtı bitmiş ve tekrardan kendi gezegenine dönmesi gerekiyor. Bütün bunların yanında NASA'da dünyaya bir uzay mekiğinin indiğinden haberdar. Uzaylıyı ve uzay mekiğini arıyor. Dolayısıyla NASA ile yarışmakta olan, NASA yakalamadan hemen şuna bir yakıt yapalım da uzaylı kaçsın gitsin artık diye uğraşan bir avuç insanı görüyorsunuz. Karakterlerin hepsi bence oldukça tatlıydı. İsim seçimleri, karakterlerin böyle hafif hafif backgroundlarının verilmiş olması. Hani çok fazla detayına girmiyor çünkü zaten oldukça mizah içerikli, bir tık daha böyle yüzeyden giden macera perest bir hikayeyi okuyorsunuz. Fakat yazarın ara ara verdiği küçük detaylar zaten size fazlasıyla yetiyor. Fulya'nın annesi olsun, Melek olsun, sonrasında tanıştıkları bir mühendis var, o olsun. Hepsinin hikayesini küçük küçük görüyorsunuz ve bir bütünlük sağlayabilmiş gerçekten. Kitabı okurken bir Cem Yılmaz filmi, bir Feyyaz Yiğit filmi izliyormuş gibi hissettiğim yerler oldu. Yazar zaten Feyyaz Yiğit'i çok seviyor. Yani canlı canlı da tanışma fırsatı buldum ve gerçekten onlardan etkilendiğini söylüyor. Kitabın içinde de birkaç yerde böyle Gora göndermeleri vesaire var. Ee, aslında bir yandan bunlar da çok tatlı geliyor. Çünkü aynı şeylerden beslendiğinizi, aynı jenerasyonun insanı olduğunuzu görüyorsunuz. O yüzden kitapta okuduğum her şey bana çok tanıdık geldi ve bütün bu maceranın içerisinde kendimi gerçekten kaptırıp gittim. Bir yandan şunu da düşünüyorum. Yazarın böyle kendini gerçekten ana karakterin yerine çok kolayca oturtabileceği de bir karakter var. Bu sayede de belki o kadar iyi yazabilmiştir diye düşünüyorum. Bir iç ses var. Yani onu gerçekten orada olup yaşasanız o iç sesi düşünebilirsiniz. Çok basit, çok Türk, çok böyle bizden ve içimizden şeyler gördüm. İnanılmaz tatlı geldi. Ve dediğim gibi benim için yani Yani kış aylarından gerçekten tiksiniyorum. Yani bunu buraya nasıl bağladın diyeceksiniz. Bağladım çünkü gerçekten motivasyonum çok düşük. Birçok şeyi yetiştiremediğim bir dönemdeyim. Aynı anda dört beş kitap okumaya çalışıyorum. Hiçbiri ilerlemiyor. Şu kitap yani bana gerçekten ilaç gibi geldi. Bunun sayesinde çok yavaş okuyabildiğim bir başka kitaba da büyük bir motivasyonla başlama fırsatı buldum. E, keyifle okuduğum bir kitap oldu ve birçok insana da keyifle bir şey okumak istiyorsanız, yani bir şeyi izler gibi okumak istiyorsanız, biraz da böyle maceracı bir şeyin içine kapılmak istiyorsanız hemen alın okuyun diyeceğim bir kitap oldu. Bahsedeceğim ikinci kitap yazarla tanışmama da vesile olmuş ve gerçekten duruşma beklerken geçecek olan iki üç saatimi şenlendirmiş, beni yazara oldukça ısındırmış ve ikinci kitap için başarılı olduğunu düşündüğüm Deve Kuşu Oteli. Deve Kuşu Oteli'nde Köyceğiz'in tenha köşesinde yer alan bir oteli görüyorsunuz ve tek bir mekanda geçen oldukça başarılı bir öykü. Ben mekanlardan yola çıkılarak yazılan öyküleri, hikayeleri, kitapları ve filmleri oldukça severim. Yani tek bir mekanda bütün karakterleri görüyor olmak, mekanın ruhunu hissetmek bana her zaman iyi gelmiştir. Deve Kuşu Oteli'nde de mekanın çok iyi işlendiğini düşünüyorum. Otelde resepsiyonistlik yapan İpek adında bir ana karakterin şahitlik ettiği bir cinayetle başlıyor. En başından beri katilin kim olduğunu gayet iyi bildiğiniz bu kitapta acaba neler olacak, bu katil nasıl yakalanacak ve daha neler neler yaşayacağız diye yine bir heyecanla okuduğunuz, mizahla bezeli, çok fazla böyle polisiye diyemeyeceğim, daha ziyade mizahi tarafı güçlü olan tatlı bir hikaye okuyorsunuz. Cinayet romanı dendiğinde aklınıza gelecek olan işte o polisiye taraflar, katil kim acaba vesaire, bütün bunlar bu kitabın içerisinde yok. Yazar da zaten şunu söylüyor: ben o kadar çok işte polisiye okudum ve gerçekten başarılı yazarları gördüm ki hiç böyle bir şeye bulaşmadım. Katilin kim olduğunu en baştan okuyucuya söyledim ve mizahla bezeli bir hikaye yazmak istedim diyor. Yani lansmanda öyle söylemişti. Kitabın tek bir mekanda geçiyor olması benim çok hoşuma gitti. Zaten film izlerken de, kitap okurken de, dizilerde de yine aynı şekilde çok sevdiğim bir şeydir. O karakterlerin yerlerinin belli olduğu, mekanın ruhunu iyice hissedebildiğiniz tatlı öykülerdir bunlar. Bu kitap da o şekildeydi. Kitabın içerisinde birçok karakter var, birçok karmaşa yaşanıyor, çeşitli maceralara atılınıyor. İpek acaba şu kişiyle nasıl yapacak, bu olaydan nasıl sıyrılacak diye hep böyle düşündüğünüz ve gerçekten çeşitli dalavereler çevrilen, bir yandan da yine İpek'in iç sesiyle olsun, işte hayvanlarla olsun, çok ilginç bir rakun karakterimiz var mesela. Çeşitli çeşitli absürtlüklerle gerçekten kahkaha atacak seviyede de güldürebilen noktaları olan tatlı bir kitaptı. Benim için Deve Kuşu Oteli normalde yan yana gelmeyeceğini düşündüğünüz birçok farklı bileşenin tam da böyle olması gerektiği dozda verilmesiyle beraber ortaya çıkmış bayağı böyle başarılı bir kokteyl gibiydi. Yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Hayvanların olduğu bir kısım var. İpek'in gözlem yeteneğini gördüğümüz o resepsiyonda yaşanan olayların olduğu, daha gerçekçi ve gerçekten yazar ne iyi bir gözlem yeteneğine sahipmiş diyeceğiniz kısımlar var. Macera perest bir kısmı var, polisiye tarafı var. Yani hepsi böyle İlginç bir şekilde birleşmiş ve çok tatlı bir kokteyl çıkmış ortaya. Ben kitabı okurken gerçekten çok keyif aldım. Ve yazarın bir kitabı daha çıksın hemen gider alırım. Herkese öneririm. Kardeşim mesela kitap okumayı çok sevmiyor. Bu kitapları şu anda ona göndereceğim. Gerçi benimkiler imzalı olduğu için yenisini de alıp gönderebilirim. Bilemedim şu anda. Herkese önereceğim, okuma şevkini artıracak, çok ciddi bir iddiası olmayan ve o iddiasızlığının altında aslında başarıyı yakalamış bir kitap okudum diyeceğiniz tatlı bir kitaptı. Bu iki kitapla ilgili fikirlerim bu şekildeydi. Eğer siz de kendinizi benim gibi yavaşlamış hissediyorsanız, biraz böyle motivasyona, biraz gülmeye ihtiyaç duyuyorsanız kesinlikle okumalısınız ve yazara bir şans vermelisiniz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.